Yani şimdi ben doğru mu anladım Muhsin amca? Biz rakip şirkette rekabet etmek için Kerem'le Modamu'nun yüzü olacağız. Ve hayatın içinden doğal bir şekilde ürünlerimizi tanıtacağız.
Aynen öyle.
Şimdi elime düştün Kerem Bey. Ya bence harika bir fikir. Bu fikir kimin aklına geldi? Kerem'in aklına geldi değil mi? <laughs>
Şirkette isimler önemli değil. Önemli olan senin de bunu beğenmen ve kendi işinmiş gibi benimsemen. Çok güzel.
Gerçekten çok güzel olacak. Yani biz Kerem'le bu işin üstesinden geliriz.
Evet, gerçek hayattaki bir doğallığınızı, sevginizi aktarın yeter. Hiçbir suniliğe, oyuna gerek yok.
Harika bir tanıtım çifti olacağız değil mi Kerem?
Evet, evet baba. Harika olacak.
Eh Rifat Efendi, gör bakalım. El mi yaman, bey mi yaman hep birlikte göreceğiz. Ben şu sırağı söyleyeyim de hazırlıklara başlasın.
Sen de ne meraklıymışsın ünlü olmaya. Şan şöhret lafını duydun, unutuverdin derslerini, sınavlarını.
Vallahi şan şöhret falan istemiyorum. Ünlü olmak gibi bir merakım da yok. Yani evde gidip ben Yelda Hanım'la vakit geçireceğime burada bu iş için çalışırım daha iyi. Sen ne oldu, bir gerildin mi ya? Bu ortamlar senin aşina olduğun, rahat olduğun ortamlar değil mi?
Ciddi ciddi benim senden etkilendiğimi düşündün ya. Aklıma geldikçe gülüyorum ya.
Vallahi ben de hislerime güvenmeyi tercih ediyorum. Ama bakalım son gülen kim olacak? Ha bir şey soracağım. Yanında oturuyorum diye sen heyecanlanıyor musun şu an? Hı?
Samet Bey, eğer rahatsız etmeyeceksem beş dakikanızı alabilir miyim acaba?
Tabii tabii buyurun lütfen.
Biliyorsunuz dün Modam'daki ilk maaşımı aldım. Onunla da size böyle küçük bir hediye alayım istedim.
Aa, ya hiç, hiç önemli değildi. Buna hiç gerek yoktu.
Hiç önemli değil, olur mu? Yani siz daha ne yapacaksınız Samet Bey? Burada çalışmak benim hayalimdi. Siz bu hayali gerçekleştirdiniz. Sonra Volkan Bey küçük bir iş için beni yanına asistan olarak aldı. Anlayacağınız ben rüyada gibiyim.
Ne güzel. Aa, bu çok güzelmiş. Zahmet etmişsiniz.
Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama böyle erkek aksesuarlarını size çok yakıştırıyorum.
Yani hiç fark etmemiştim ama önceden.
Rica etsem şöyle bir çevirir misiniz? Bunu saatlerce izleyebilirim.
Ah hiç. Ben alayım hemen.
Ee, ben gideyim artık.
Çok teşekkür ederim yani zahmet etmişsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?